Bir otobüste yolculuk yaparken şoförün uyuduğunu fark etseniz nasıl bir dehşete kapılırdınız, bunu bir düşünün. Bir de otobüsün virajlı bir dağ yolunda olduğunu farz edin. Herhalde dehşetiniz ikiye üçe katlanırdı. İşte kafirin nazarında dünya böyle şoförsüz bir otobüstür. Ona göre bütün yıldızlar feza denizinde sahipsiz geziyorlar. Bir tanesi yolunu şaşırsa başka bir yıldıza çarpacak, kıyamet kopacak. Kafirin nazarında her şey başıboş, sahipsiz ve vazifesizdir. İşte küfrünün neticesi olan bu korkudan hasıl olan manevi bir cehennem ateşi kafirin kalbini daima yakar. O asla mutlu olamaz, sükunet bulamaz. Mümin ise kainatı Allah'a teslim eder. Her şeyi kendi Rabbinin bir mahluku bilir. Her şeyin dizgini onun kudret elindedir. Hiçbir şey onun izni ve iradesi olmadan hareket edemez. Tabiri caizse onun itikadınca şu kainat otobüsünün gayet hakim ve rahim bir şoförü vardır. İşte bu halin bir neticesi olarak mümin dünyada dahi cennet hayatı yaşar. Bu hakikate şu misal dürbünüyle de bakabiliriz. Bizler timsah, aslan, kaplan gibi yüzlerce vahşi hayvanın bulunduğu bir hayvanat bahçesinde gezerken asla korkmayız. Hatta korkmak bir kenara dursun, gayet neşeli ve sevinçli bir gezinti yaparız. Halbuki içinde zincirlenmemiş bir köpek olan bahçede gezmeye kalksak korkudan bacaklarımız titrer. Acaba yüzlerce vahşi hayvandan korkmayan biz bir köpekten niçin korkuyoruz? Bu sorunun cevabı şudur. Biz biliyoruz ki hayvanat bahçesindeki bütün hayvanların zincirleri asla kopması mümkün olmayan demir çubuklara bağlanmış ve birçoğu da kafeslerde hapsedilmiş. Asla bize saldıramazlar. Bahçedeki köpeğe gelince onun dizgini serbest bırakılmış. Her vakit bize saldırabilir.
İşte müminin dünyadaki hali birinci misale benzer. Onun nazarında her şeyin dizgini Allah'ın kudret elindedir. Onun izni ve müsaadesi olmadan hiçbir şey ona saldıramaz. Bütün dünya düşmanı olsa ona zarar veremez. Bu halin bir neticesi olarak da hakiki mümin kainata meydan okuyabilir. Kafir ise misaldeki ikinci adama benzer ki Allah'ı bilmediğinden dolayı her şeyi başıboş zanneder. Bütün kainatı kendisine karşı düşman vaziyetinde görüp daima endişe eder, hem rezil hem de zelil olur. Allah bizi böyle olmaktan muhafaza etsin. Amin.